Hepinize yeniden merhabalar. Özlem ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim bugünkü ikinci videom olacak. Yani hem bugünkü hem YouTube'daki ikinci videom olacak. Az önce bir makyaj videosu çekmiştim. Şimdi o yükleniyor. Bu makyajı yaptım. Hemen hazır makyajımı <laughs> yapmışken ve bebeğimi de uyutmuşken diğer ikinci videomu, aklımdaki ikinci videoyu çekeyim dedim. Bu arada ben YouTube kanalında sürekli seyrettiğim makyaj delisi Derya. Onun videolarından aslında daha çok ilham alarak, hani evet, bana çünkü daha önce böyle biraz şey geliyordu. Hani ya nasıl yapılır falan diyordum ama hani Derya'yı seyrettiğim zaman samimiyetini ve içtenliğiyle ya evet aslında ben de yapabilirim dedim ve kendisiyle de yazıştım Instagram'da, sağ olsun mesajlarıma cevap verdi. Hani ne yapabilirim diye sormuştum ona. O da bana birkaç öneride bulundu. Teşekkür ediyorum buradan da. Şimdi şu anki videom ürün yorumlarım olacak. Kullandığım ürünler ve ürünlerle ilgili ufak tefek yorumlarım olacak. İsterseniz hemen başlayalım çünkü biraz fazla ürün var. İlk video ürün yorumlarıyla ilgili ilk videom olacağı için kullandığım bütün ürünleri yanıma yığdım. Şimdi hemen başlayacağım. İlk olarak şampuandan başlayayım. Şu an Elidor'un kepeğe karşı çözüm. Aslında çok fazla biz kızımla aynı şampuanı kullanıyoruz. Çünkü kızımın da saçları benim kadar gür ve uzun. Normalde bizim saçlarımız kıvırcık. Ben işte böyle arada fön çektiriyorum. Normalde genel olarak kıvırcık kullanıyorum. İşte böyle Elidor'un şampuanlarını ben beğeniyorum aslında. Normalde Syoss kullanıyorduk. Syoss bitti. Aslında hani ne varsa sırayla hepsini deniyorum. Hani ya mutlaka bu ürünü kullanacağım diye bir şey yok. Şu an evet güzel, memnunum. Yumuşak ve güzel bir şey yaptı. Hani kepeğe karşı çok fazla kepek yok bende ama illaki bazen oluyor. Şu an için olmadığı için kepeğe iyi geliyor mu onunla ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Bir daha alır mıyım? Evet, şu an için alırım diye düşünüyorum. Diğer ürünümüz olmazsa olmazımız gerçekten. Ben yaklaşık bir senedir bunu kullanıyorum. Syoss'un saç kremini. Gerçekten çok memnunum. Diğer kullandığım saç kremlerinden daha güzel açıyor. Dediğim gibi saçlarım normalde kıvırcık, dalgalı ve gerçekten kıvırcık saçlı olanlar beni anlayacaktır. Çok fazla saçlarımız kırışıyor. Kızımın da aynı şekilde. Bu yüzden şimdi dediğim gibi bir senedir bunu kullanıyorum ve gerçekten memnunum. Gayet memnunum. Bunu kullanmaya devam ederim.
Saçla ilgili zannediyorum banyo ürünlerinden devam edeyim ben. Şimdi şey kullanıyoruz. Bu Le Petit Marseillaise'ın beyaz şeftali nektarin ve beyaz şeftali ve nektarin banyo ve duş jeli. Çok güzel kokuyor. Gerçekten çok sevdim ben bunu. Bunun diğer ürünlerini de, hani diğer renklerini de kullanmak istiyorum aslında ama şimdilik ailece bunu çok beğendik. Bunu kullanmaya devam ediyoruz. Bundan da memnunum yani. Devam edeceğim kullanmaya. Başka banyo ile ilgili şöyle devam edeyim artık. Bahsetmiştim diğer videomda da. Benim cildim çok kuru. Gerçekten ciddi anlamda kuruluk var cildimde. Özellikle bu T bölgemde, burnumun etraflarında böyle kabuklanma oluyor. O derecede kuru. Onun için her gün mutlaka arındırıcı peeling uyguluyorum. Bunu uygulamazsam gerçekten yani böyle burnumun kenarlarında bir katman oluşuyor. Bunu mutlaka her gün uygulamaya çalışıyorum. Ve yine ilk videomda da gösterdiğim o Nivea'nın kremini uyguluyorum. Gece yatmadan yapıyorum bunları. Hani sabah yapamıyorum çünkü. Hani bazen hani hafta sonları sabah da uyguluyorum. Ama gece yatmadan yaptığım zaman sabah daha güzel uyanıyorum. Sabah bir daha yapmama gerek kalmıyor. Bu arada kendime bir bitki çayı yapmıştım. Papatya çayı. Gerçekten iki çocuk olunca <laughs> sakinleşmeye ihtiyaç oluyor. Beni izleyen anneler gerçekten bunu anlayabilirler. O yüzden bitkilerle sakinleşmek en güzeli diyorum. Şimdi ben buradan uzanmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Bu Dermokil'in kil maskesini kullanıyorum. Bunu sürekli kullanmıyorum aslında. Ben bunu daha çok kızım için almıştım. Bitkisel bir ürün olduğunu söylemişlerdi. Kızım 10 yaşında ve cildinde tabii ki siyah nokta ve sivilceler çıkmaya başladı. O da onu rahatsız ediyor. Bunu beğendik, yani etkisi de gayet güzel. Bittiği zaman kesinlikle bir tane daha alabileceğim bir ürün. Bunu küçük boy testerını almıştım. Denemek açısından almıştım. Zannediyorum A101'de vardı. Garnier'ın üçü bir arada temizleme jeli bu da. Bundan da memnun muyum? Hani çok fazla bir etkisini görmedim aslında. Hani herhangi bir farklı bir durumunu da görmedim. Hani bir daha alır mıyım? Evet, tekrar alabilirim. Hani en azından o cildimdeki o temizlik hissini tekrar görmek isteyebilirim yani. Küçük boyunu aldım. Bir dahakine büyük boyunu deneyeceğim. Bu normal Arkonem'in normal nemlendirici kremi. Benim o kullandığım yoğun nemlendirici kremin yanında. Bu da normal nemlendirici kremi. Ben bunu genelde ellerime uyguluyorum. Hani cildim ne kadar kuruysa ellerim bir o kadar yumuşak. Hani kreme çok ihtiyaç duymuyorum. Bunu normal öyle arada kullanıyorum.
Bunu Oriflame'den almıştım ben. Oriflame yapan bir arkadaşımız var. Ondan alışveriş yapıyoruz. Bu da el kremi. Normalde çantamda bulunan. Güzel yani, seviyorum. Bir sıkıntısı yok. Kokusu da gayet güzel. Bir daha alır mıyım? Zannetmiyorum. Hani öyle wow çok güzel, bir daha mutlaka kullanmam gereken bir ürün diye söylemiyorum yani. Şimdi yine Oriflame'den başladım. Ona devam edeyim. Oriflame'ın 48 saat ter kokusunu önleyen deodorantı. Bunu bu şekilde rolonuyla beraber aldım. Etkisi var mı? Evet var. Zaten hani 48 saat diyor ama 48 saat olarak düşünmemek lazım. Hani zaten mutlaka her gün uyguluyorsunuz. Zaten birkaç günde bir hani duş aldığınız zaman her duştan sonra yine uyguluyorsunuz. Memnunum, evet, bundan ben sürekli kullanıyorum zaten. Memnunum, kesinlikle bir daha alabileceğim bir ürün. Gül suyunu göstereyim. Direkt elime hani sırayla gitmiyorum. Elime ne gelirse onu alıyorum. Gül suyu Otacı'nın. Bunu zaten normalde biliyorsunuzdur. Cilt gözeneklerini temizlemek için makyajdan sonra kullandığım... <laughs> Bebeğim uyandı. Ablası müdahale ediyor şu anda. Karnını doyurdum aslında, yatırdım. Ama tabii ki bebek uyanabilir. Neden uyandığı ile ilgili hiçbir fikrim yok şu anda. Otacı'nın gül suyu. Bunu sürekli alıyoruz. Kızım da cildini buna temizliyor. Ben de bununla temizliyorum. Yani temizlemek derken her şeyi yaptıktan sonra sadece ferahlamak açısından sürekli kullandığımız bir ürün. Bunu da almaya devam ediyoruz. Oriflame'ın bir ürünü daha geldi elime. Oriflame'ın Divine vücut kremi. Bunu da mutlaka ben her duştan sonra vücuduma uyguluyorum. Güzel kokusu, hani illaki her seferinde bu markayı almıyorum. Hangisi uygunsa, işte hangisi indirimdeyse onu alıyorum. Böyle çok fazla bir şeyim yok yani. Bunu da beğeniyorum. Almaya devam ediyorum. Sürekli kullandığım ürünlerden bir tanesi. Bu yine Divine'ın şöyle bir kokusunu sevmiştim ben bu kreminden. Şöyle küçük bir parfümünü aldım, çanta boy. Gerçekten güzel kokuyor. Çok fresh bir kokusu var. Denemek amaçlı aldım bunu. Çünkü ben normalde Oriflame'ın parfümlerinin çok kalıcı olduğunu düşünmüyorum. Sadece dediğim gibi çanta boy güzel bir ürün diyebilirim. Yine Oriflame'den devam edelim o zaman. Şöyle gece ve gündüz nemlendirici kremini almıştım. Yani çok memnun muyum? Değilim aslında. Gördüğünüz gibi zaten <laughs> daha gündüz kremini daha çok kullandım. Şöyle ki hani vaatlerinin hepsini yerine getiriyor mu? Getirmiyor bence. Hani şu an burada yazmıyor tabii. Katalogda çok böyle ciddi şeyler yazıyordu.
Bunları bir daha alır mıyım? Almam. Zannetmiyorum. Çünkü gerçekten çok memnun kaldığımı söyleyemeyeceğim. Nivea'nın yoğun nemlendiricisi bende çok daha güzel etki yarattı. O yüzden bunları bir daha alacağımı düşünmüyorum. Hatta almam. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu Beyoncé Plus, Beyoncé Pulse. Çok pardon. Bebeğim uyanmıştı. Kusura bakmayın lütfen. Beyoncé Pulse'un parfümünü almıştım ben. Ne zaman aldım bilmiyorum. Kapitol'deki Boyner'den almıştım. Aslında bir arkadaşım da sıkıp çok beğenmiştim ama benim böyle şeylerim vardır. Kendim aldıktan sonra beğenmedim. <laughs> Arkadaşımı çok beğenmiştim ama kendim beğenmedim. Böyle hani gerçekten bayağıdır var ve çok fazla kullanmadığım böyle parfümlerimin arasında duran, kalabalık gözükmesini <laughs> istediğim için duran bir şey yani. Başka şurada bir parfümüm daha var. Bunu gerçekten çok beğendim. Çok tavsiye ediyorum. Bittiği zaman mutlaka tekrar alabileceğim bir ürün. Versace'nin Eros Pour Femme diye yazılıyor. Nasıl okunduğuyla ilgili bir fikrim yok. Ama gerçekten çok güzel kokuyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şöyle bir kabı var. Minik boyuydu. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok beğendim. Gerçekten favori kokularımın arasına girdi diyebilirim. Aslında ben daha çok hipnoz kullanıyorum. Her seferinde hipnoz kullanıyorum ama arada böyle değişiklik yapmak istiyorum. Bu arada bebeğimin huysuzluğunu duyuyorsunuz. Ablası ona müdahale ediyor. Pamuk. İpeğin pamuğu. Yani bildiğimiz ipek pamuk. Yani bununla ilgili çok bir şey söyleyemeyeceğim. Bildiğimiz pamuk. Evet, kullanıyorum. Memnunum. Hani ipek, mutlaka ipek alacağım diye bir şey yok. Hani önüme ne gelirse onu alıyorum. Bu sefer ipek gelmiş, ipek almışım. O yüzden çok bir yorum yapamayacağım bununla ilgili. Oriflame'den şöyle bir ürün almıştım ben. Hem fırçası var, hem bu şekilde ayağının ayak topu için böyle bir törpüsü var. Bir burada rende şeklinde törpüsü var. Bir de burada şunun altında bir tane ponzalı kısmı var. Bundan memnunum. Bunun bir büyüğü vardı. Ondan söyledim hatta. O da gelirse göstereceğim. Bir alışveriş videosu çekerim. Bundan memnunum dediğim gibi. Başka ne gösterebilirim? Saçlarımızın dalgalı olduğundan bahsetmiştim. Ben mutlaka, hani şu an elimde yedekte 5 tane falan var zannediyorum. Pantene'in Belirgin Bukleler serisindeki bu ürünü kullanıyorum. Banyodan sonra saçlarımı kullanıyorum. Böyle ıslakken uyguluyorum. Böyle saçlarıma dalgalı bir görünüm veriyor. Çok memnunum. Bir ara kaldırmışlardı hatta. Çok üzülmüştüm ben bunun için. Devam ediyorum bunu kullanmaya. Kesinlikle de bittikçe alacağım bir ürünler arasında.
Nereye koyacağımla ilgili bir fikrim yok şu an. Şunlara geçeyim. Makyaj koleksiyonumu, hani makyajlarla ilgili bir şey bu videoda çeker miyim bilmiyorum. Kusura bakmayın, bu arada <laughs> bazen böyle ikilemler yapıyorum. Ben göz makyajımı Nivea'nın çift etkili göz makyaj temizleyicisiyle temizliyorum. Yani aslında benim gözlerim birazcık alerjik olabilir mesela. Bu ürünü kullandığım zaman gözlerimde bir puslu görme oluyor. Neden <laughs> olduğuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Yağlı olduğu için hani sürekli çalkalayıp kullanıyorum ama evet etkisi çok güzel ama tekrar alır mıyım bilmiyorum. Hani beğeniyorum ama bu bendeki o görmemdeki sorunu olduğu için çok kullanmak istemiyorum açıkçası. Garnier'in Miseler Kusursuz Makyaj Temizleme Suyu. Bunu beğendim. Mesela bununla gözlerimi temizlediğim zaman Nivea'daki etkiyi vermiyor. Nivea kadar etkili temizliyor mu? Tabii ki hayır. Ama bence idare eder bir durumda. Bunu devam ettirebilirim. Yani bunu almaya devam edebilirim. Dediğim gibi Nivea ile ilgili çok fazla bir şey olacağını zannetmiyorum. Hani devam ettireceğimi zannetmiyorum. Bu arada çayımı içmeye devam ediyorum. En son Watsons'a gittiğimde bu yuvarlak göz temizleme pamuğundan almıştım. Evet, memnunum. Yani hani bir dahakine yine bundan alır mıyım? Dediğim gibi bunlar benim şey aslında. Hani evet yine görsem alırım ama illaki bunu alacağım diye Watsons'a gitmem. Diğer ürünlerime geçerken bir de şunu göstereyim. Bu da benim makyaj videomda uyguladığım besleyici günlük bakım kremi. Gerçekten çok memnunum. Çok güzel nemlendiriyor. Hani bunu sürdüğüm zaman o bahsettiğim etkiyi yaşamıyorum. Dediğim gibi eğer sizin de böyle bir sorunuz varsa ve kullandığınız, önerebileceğiniz bir ürününüz varsa gerçekten alta yorum bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü bu benim <laughs> en büyük muzdarip olduğum konu. Çok sıkıntılı çünkü, tahmin edebilirsiniz. Bunu da memnunum. Kesinlikle devam ettireceğim. Daha önce L'Oreal'inkini kullanmıştım. Ondan da memnundum aslında ama bu da aynı etkiyi verdi diyebilirim yani. Bu da alabileceklerim arasında. Aslında ben bu videoya makyaj malzemelerimi çekmeyi düşünmüyorum. Makyajları daha sonra çekerim. Çünkü çok uzun bir video olacak onları da kullanırsam. Parmex'in asetonunu kullanıyorum. Bunu zaten bilmeyeniniz yoktur galiba. Evet, bundan memnunum gayet de. Bunu en son Migros'tan almıştım. Her yerde zaten var. Kesinlikle bittikçe aldığım ürünler arasındadır bu da. Sürekli kullanıyorum. Sürekli aseton da tüketiyoruz. Çünkü çok fazla hani kullanıyorum. Oje sürekli kullanıyorum. O yüzden sürekli kullandığım ürünlerden bir tanesi ve bittikçe alacağım ürünlerden bir tanesi. Diş macunu, bunu normalde ben kullanmıyorum.
Hangisini kullandığımı unuttum. Sensodyne'i kullanıyoruz normalde. Ama bunu bu sefer bu en son Watsons'a gittiğimde indirimdeydi. Çok güzel olduğunu söylediler. Denemek amaçlı aldım. Bir daha alır mıyım? Zannetmiyorum. Sensodyne çünkü onun verdiği ferahlığı vermedi. Evet, beyazlıkta bir sıkıntı yaşamadım ama hani Sensodyne'in verdiği ferahlık beni daha çok rahatlatıyor. O yüzden bir daha alacağımı düşünmüyorum. Şunu göstereyim. Bu da yine benim Oriflame'den aldığım ayak kremi. İnanılmaz güzel. Gerçekten hani bir krem, Oriflame'den aldığım bir krem ne kadar etkili olabilir diye düşünmüştüm aslında ama gerçekten çok memnunum. Ben bunu gece yatarken sürüyorum. Bir tane yatak çorabıyla üstüne geçiriyorum yani sürdükten sonra. Sabah gerçekten pamuk gibi oluyor ayaklarım. Çok memnunum. Kesinlikle bittikten sonra alabileceğim ürünler arasına girdi bu da. Tabii ki olmazsa olmaz BİM'in burun bandı. İnanılmaz memnunum. Gerçekten haftada bir kez mutlaka uyguluyorum ben bunu. Ve gerçekten çok güzel. Hani ben daha önce Nivea'nınkini kullanmıştım ve burun bantları bana o yüzden çok şey gelirdi böyle, yani ne gerek var, çok saçma gelirdi. Ama bunu kullandıktan sonra gerçekten iyi ki burun bandı <laughs> var diyebiliyorum. Beğeniyorum yani. Kesinlikle bittikçe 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 stokladığım, her gördüğümde aldığım, hani BİM'e her gittiğimde bir ev alışverişi yaptığımda mutlaka bunu da sepete attığım ürünler arasında kesinlikle kullanmaya devam edeceğim. Bir de son olarak şunu göstereyim. Başka da bir şey göstermeyeceğim. Bu da Oriflame'ın küçük çanta boy el kremi. Bunu da yine çantama atarım diye aldığım kremler arasında. Hani çok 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 güzel mi? Evet, yani fena değil ama bir daha alır mıyım? Hani mutlaka bunu çok beğendim alırım demem. Ben şimdilik bu kadar diyeyim. Çünkü çok uzamasını istemiyorum. Zaten şu anda 17 dakika olmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz bir video olmuştur. Başka bir video talebinde bulunursanız alta yorum bırakmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.